Yeni maceraya hoş geldiniz. Bu ne lan? Aa, drone. <laughs> Çok güzelmiş. Uçsun bakalım drone'umuz. Uy, uçuyor drone'um uçuyor. Ay gidi drone'um drone'um. Ay gidi drone'um drone'um. Lan ne güzel uçuyor lan. Heh, gel bakayım, gel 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 gel. Oh. Gel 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 gel. Allah be lan. Ne oldu lan? Ben görüntü gitti lan. Ulan gittiniz 1000 TL'lik 1000 TL'lik drone ya. Götürdünüz 1000 TL'lik drone aga ya. Gidip kapıyı açayım bari. Bismillah. Ne oluyor be, ödüm koptu zaten. Neyse şuradan bir kutu alayım. Yozurlar. O ne ya? Korkutçu korkutçu. Ne lan öyle? La sesi. Neyse çitin üzerine atlayayım da kalkayım. Belanı ya. Eğileyim. Şimdi bahçeden alayım bari o uçağı ya. Sen ne gülüyorsun lan üstten? İşte Allah belanı vermesin, ödüm koptu. Ah, alayım alayım, kaçmam lazım lan. Oh, dünya varmış be o. Lan sen de git başımdan lan, bahçeme girme vallahi derim seni. Allah belanı üstüme döktüm. <laughs> Ne oldu lan gerizekalı. Ulan senin intikamımı alacağım lan. <laughs> Gördün bu kadar. Gidip elma anasını satayım. Elma yiyeceğim, elma elma. Oo, nam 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 elma. Elma yiyeceğim lan ben. Girme lan üstten eşşoğlu eşeği. Allah belanı ya, yavaş ol köpek. Ne yiyorsun lan sen böyle ayı olay. Allah, orada kamera var ya. Belanı vermesin. Ne oluyor lan? Selamun aleyküm. Allah belanı vermesin. Kapıyı aç lan. Ananı yiyeyim. Yakalayacak lan beni. Abi gelme kurban olayım. Allah belanı vermesin, ödüm koptu be. Yavaş. Ayı. He Allah beni göremiyor gerizekalı. Kafası da yok zaten. Gidelim oradan. Dursana lan yerinde artık. Ne yaptın? Ne yapıyorsun oğlum? Bakalım bu gerizekalı yine oralarda takılıyor mu? Orada bir kafa gördüm sanki. Adam mal ya. Senin kafanda bir sıkıntın var oğlum. Şu öğretici at diye.
Gel la. Bak bana bak. Bak bak bana bak. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Gel bile bile bile. Gel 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 bile bile gel gel. Ananı s**eyim. Anahtarımı ver lan. Ne oluyor lan? Allah belanı vermesin. Hıp. Amacım bu. At şunu, anahtar nerede? Bir dakika, benim anahtarım nerede lan? Anahtarı bulmamız lazım. Bağırma lan ayı olay. Benim acil anahtar bulmam lazım. Ama anahtar nerede? Bu gerizekalı hayvan onu nereye sakladı? Bağırma lan arkamdan öküz. İnek misin nesin be? Bağırma arkamdan. Açıl. Ya. Aynen ya. Siz en iyisi bunu dinlemeyin, abone olun. <laughs>